Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle lichess nokta org üzerinde on dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Seven Star Mantis. Amerika'dan Sicilya savunmasının bakalım hangi varyantına gideceğiz. Daha önce birkaç kez Sicilya savunmasında e, hem ana varyantı hem yan varyantları denemiştik. Fakat bu sefer evet, rakibim D altı oynadı. Belki de Najdorf varyantını oynayacak D dörtten sonra. Evet, buna hazır mıyım bilmiyorum doğrusu. Ya da Dragon oynayacak. Ona da hazır mıyım bilmiyorum. Daha önce at C üç ile bir kere kaçındığımı, fil B beş ile yine devam ettiğimi hatırlıyoruz. Peki ben bu sefer fil B beş oynayayım. Çünkü uzun uzun düşünüp açılıştan çıkmaya çalışmak çok mantıklı olmayacaktır. Fil B beş, fil D yedi alıyoruz. Bu daha kolay gördüğünüz gibi rok atacağım. Sonra merkezi ele geçirmek için C üç D dört oynayabilirim. Veya C dört oynayabilirim. Şu an bilmiyorum ne yapacağımı ama C üç D dört çok da kötü değil. Her ne kadar siyah için uygun yöntemler bulunsa da zaman içerisinde. O yüzden son zamanlarda usta oyuncular bu tip pozisyonları hep Maroczy düğümüyle oynamaya çalışıyorlar. Ee, C dört ve D dört yapmaya çalışıyorlar. Maroczy düğümü e, bu formasyona verilen isim. Evet, kaleyi birle koruduk. Elbette e, D dört sürmeye çalışmak istiyorsak eğer D üç ile korumak doğru olmazdı. D dört oynayacağım, alacak. Daha sonra kendisi D beş sürmeye çalışacak. Eğer D beş sürmezse e, D beş E beş yapmam gerekiyor. D beş sürmezse bu sefer benim D beş sürmemle mücadele etmek zorunda kalacak. At D iki, fil D iki. Yani alırsa fil de alacağım. Ve daha sonra kalemi C dikeyine geleceğim. E beş piyonu bana şah kanadına atak yapmam gerektiğini söylüyor. İmkan olursa şah kanadına atak yapmaya çalışacağım. Kale C bir gelelim. Bu kalenin üçüncü yatayların şah kanadına aktarıldığı e, vakidir diyeyim en azından. Başarabilirsek bunu yapmak isteriz. Örneğin şimdi kale C üç oynayabiliriz ya da A üç oynayıp önce rakibin B dört karesine gelişlerini engelleyip ondan sonra kale C üç oynayabiliriz. Yani buralar birazcık benim ağır partide de oynadığım e, bir devam yolu biliyorum. Ama rakibimin pek çok savunma düzeni var. Bakalım hangisini tercih edecek. Kale A C sekiz, kale F C sekiz bilmiyorum. Fil D sekiz. Belki A beş veya B beş oynayabilir. F altı oynamasının çok iyi olmadığını sanıyorum. Çünkü benim oynadığım ağır partide, bilmiyorum iki bin on sekiz olsa gerek. iki bin on sekizde oynadığım ağır partide rakibim e, F altı oynamak zorunda kalmıştı ve merkezdeki zayıflıklarla e, ilerlemeye çalışmıştık merkezden. Yani kanat saldırısını birdenbire merkeze yönlendirmiştik.
Evet, saatimizi biraz genişletelim. Şimdi fark edebildim. Evet, rakibim bakalım kalesini C sekize mi gelecek yoksa başka bir sistem mi tercih edecek? Evet, kale C sekiz gelmeyi tercih etti. Kale C üç, daha sonra kale D üç, belki rakibim atını buradan ayrıldığı zaman o zaman vezirimi bir şekilde şah kanadına aktarıp E beş piyonunun sağladığı alan üstünlüğüyle atak yapmaya çalışacağım. Rakibim de vezir kanadından, C dikeyinden, eğer ben C dikeyini terk edersem karşı atak yapmaya çalışacak. Bakalım. B beş, evet, kale D üç oynayacağım. Çünkü B dört yapmak da istiyor. Kale D üç, B dört. Peki oynayalım. Sonra at G beş yapmaya çalışacağım. Hem D dört piyonunu korumuş oldum. Atı özgürleştirdim. Hem de kale üçüncü yatayda asansör fikrini destekleyecek. Rakibim düşünerek oynaması iyi bir şey. Çünkü iyi devam yollarını bulmak o kadar kolay değil bu varyantta. Eğer bilmeden oynuyorsanız özellikle. At G beş sonunda oynayacağım. Vezirimi gitmek istiyorum. Kalemi gelmek istiyorum. Alırsa fille almak istiyorum. Bazen fili F altıdan veya H altıdan feda etmek de mümkün olabiliyor. Bunları gerçekleştirebilirsek oldukça tipik bir e, <laughs> şah kanadı atağı olacak. Rok yapmış şaha saldırı yapmış olacağız. Alalım hemen. Ön hamleyi gerçekleştirelim ve elimizden geldiğince hızlı bir şekilde şah kanadı atağını güçlendirmeye çalışalım. Aslında taş değişimleri sanki siyahın işine gelmeli gibi görünüyor ama yine de gördüğünüz gibi ağır taşlı pozisyonlarda şah güvenliği hala e, o kadar kolay sağlanamıyor. Atın bu tip istendiği durumlarda kaçmak gerek. Ancak tabii insan merak ediyor, acaba hani feda edebilir miyim, vezir H beş yapabilir miyim gibi. Vezir H beş oynasam mesela, alsa fille, fille alsam, piyonla alsa kale H üç yapsam çok e, yani çok inandırıcı görünmedi. Ben at H üç döneceğim ama daha oyundan sonra bakarız. Şimdi vezir G dört gidip fil H altı vurmak ve kale G üç gelmek gibi fikirler söz konusu olabilir. Vezirin çaprazını açmış olmak bize şu anda e, rakibin bize zaman kaybettirmesini telafi eden bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Ama e, aynı zamanda rakibe piyon sürdürmek de bize güzel. Çünkü e, şah kanadında piyon sürüşü yapmak istemiyor bu tip durumlarda siyah. Olabildiğince hızlı bir şekilde vezir kanadından karşı yön yaratıp şahın önündeki piyonları ellememeye çalışıyor normalde. Ben şu anda örneğin vezir G dört geldiğimde hem bunu istiyorum, hem kale G üç istiyorum, hem de aynı zamanda at F dörtten H beşe gitmek istiyorum. Bunların hepsi e, oldukça e, ciddi tehditler. Çünkü şah var orada. Evet, rakibim devam ediyor.
Yani çok tehlikeli görünüyor. Bilmiyorum. Ee, sadece bir yanılsama ama vezir G dört oynayabilirim. Vezir G dört oynayayım en iyisi. Fil H altı istiyorum. Kale G üç istiyorum. At F dört, at H beş. Yani standart atak motifi aslında bu. Tüm bunları sağlayan E beşte çok güçlü bir piyon olması. Şah H sekiz, Şah H yedi gibi bir şey bekliyoruz. Ama o da ee, o kadar kolaylaştırmayabilir rakibimin işini. Ama tabii ki şahını gelip kalesini gelmek bir nevi taviz gibi. Çünkü rakip oraya kalesini geldi. Eğer böyle yapmaya çalışırsa belki de şahını oynayıp fil F sekiz oynamaya çalışacak. G yedi karesini korumak için ve fedaları tutmak için. E bunun arasında tercihte bulunmaya çalışıyor. Belki ben de bu pozisyonda vezir G dört oynayıp oynamamak gerektiğine karar vermeye çalışabilirim. Biraz rakibin düşünmesi de beni cesaretlendirdi açıkçası. Böyle biraz hızlı oynamaya. Hem atımı gitmek isteyeceğim, hem belki kaleyi H dikeyini aktarıp kaleyle şahı karşı karşıya bırakmaya çalışacağım. Henüz öbür tarafta çok bir şey, çok bir şey olmuyor gibi görünüyordu. Evet, vezir H beş yapınca bunu isteyerek gelmek güzel bir ayrıntı olabilir gelecekte. Ancak at F dörde fil G beş gibi bir şey yapıyor mu? Düşünmek gerekebilir. Kale G üçe ne oynayacak merak ediyorum. Kale G sekiz mi oynayacak acaba? Bu da ayrı bir konu. Kale G üç, at F dört, fil G beşten çekinmek çok da e, çok da gerekmiyor. Çünkü at F dört fil G beş bir şey vermiyor. H dört ile oradaki fili ata vurmasını sağlayabiliriz. Ama daha hızlı bir şey arıyorum şu anda. Evet, kale G üç oynayayım. Peki madem öyle. Nasıl savunacağını merak ediyorum. Burası onun için de kolay olmayacak sanki. Çünkü şöyle bir fikrim var. Kale G sekiz gelirse vezir H beş gelip e, D dörtteki piyonu alması durumunda belki e, kale G yedi, vezir H altı gibi fikirler olabilir. Kale G yedi, fil H altı gibi fikirler olabilir. Oo. Bunu beklemiyordum doğrusu. Ee, zorda kalmadan bu tip hamleyi oynamak istemezsiniz. At F dört oynayabilirim. Kale G sekiz at e, G altı tehdidine karşı. At F dört ve kale H üç yapmak da istiyorum. Yani ilginç. At F dört diyelim ki kale G sekiz.
Ya da basitçe kale F üç. Hatta vezir F üç, fil F sekiz zorunlu. Bunlar da düşünülebilir. Çünkü hem e, H altıyı hem F yedi istiyorum. Fil H altı vurmak ilginç olabilir. Hesaplamaya çalışıyorum. Peki vezir F dört, fil F sekiz, at G beş, E G beş, kale H üç, şah G sekiz, vezir F altı, fil G yedi. Yani o bile ilginç görünüyor. Peki. At F dört, kale H üçü nasıl engelleyeceğini merak ediyorum şu an. At F dört, fil G beş mi oynayacak buna da? Kale G sekiz mi oynayacak acaba? Vezir F dört, fil F sekiz demiştik. Kale F üç de aynı şekilde yanıtlanabilir. Kale F üç, fil F sekiz. Buna vezir F dört oynasam şah G sekiz mi oynayacak? At D sekiz mi oynayacak? Burada bir şey olması gerekiyor gibi düşünmeye başladım artık. Çünkü kara bulutlar dolaşıyor şahın etrafında ve o piyon sürüyor. Taşlar birbirinin ayağına sıkmayacak şekilde dizayn edilebilirse buradan bir şeyler elde edebiliriz. At G beş bir şey vermiyor. Kale F üç, fil F sekiz, vezir H dört. Kale F üç niye bu kadar cazip geldi bilmiyorum. Peki kale F üç oynayalım bakalım. Nasıl tepki verecek? Çünkü vezirle savunması bir tuhaf görünüyor. Fil F sekiz oynarsa kalesinin yolunu kesiyor. Ve vezir H dört oynama şansım oluyor. At G beş fikriyle mesela. Hatta belki at G beşi direkt feda da edebilirim. Evet, ilginç bir konfigürasyonla karşı karşıyayım. Savunma konfigürasyonu yeterli olmaması gerekir diye düşünüyorum. Evet. Vezir Vezir H dört. Rakibe de mantıklı bir şey görmekte zorlanıyorum. Vezir H dört oynayayım peki. Çünkü şimdi fil H altı, at G beş gibi şeyler belki tehdit ediyor olabilirim. Çünkü F yedi karesi biraz e, sıkıntı yaşayacak bir nokta haline gelmeye başladı. D dört karesi de şu anda e, doğal şekilde korunabiliyor.
At D sekiz, F yediyi korumaya çalıştı. Çünkü at G beş de bir tehditti F yediyi almak için. Peki yani o kadar e, elverişli görünüyor ki. Acaba fille alsam, alsa, at G beş gelsem, şah G yedi, kale H üç gelsem nasıl savunacak göremiyorum. Çünkü vezir H sekiz mat istiyorum. Son kez kontrol edelim. Fil H altı, fil H altı, at G beş, şah G yedi, kale H üç. Fil G beş, vezir H sekiz mat. Peki. Fil H altı, fil H altı, at G beş, şah G yedi, kale H üç. Savunma göremedim. Rakibin taşları oldukça uzakta olduğu için bunu hemen değerlendirmeye çalıştım ve bu yaptığım hoşuma gitti. Ama bakalım at G beş ve kale H üç. Vezir H sekiz bağlantının kesilmiş olması meselesi yüzünden evet artık bundan sonrası kazanç. Peki bakalım kazanabilecek miyiz? Daha önce buna benzer pek çok kazanç pozisyonu kazanamamıştık. Alalım vezir H altı. Evet, güvenli gibi görünen yerlere gidiyor şu anda ama veziri bir şekilde F altıya koyabilirsem sanırım direkt kazanç oluyor. Çünkü mat etme fikriyle geliyorum. Peki rakibin şahı D yediye kaçmaması için uğraşmalı mıyım? Ona bakalım. Vezir H, vezir G yedi, vezir C altı, vezir F altı, şah D yedi, at alır F yedi. Çok da uzaklaşamıyor sanki. Vezir G yedi oynayayım. Belki daha hızlı bir kazanç da vardı. Vezir H dört gibi mesela. Ama tam göremedim. Vezir C altı oynayacak diye tahmin ediyorum. Ve en hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum ondan sonra. Ama burası zaten bitik olmalı. Çünkü en kötü aşağı inip e, tuzak kurmaya da çalışsa bir şey yapamıyor gibi görünüyor. Evet, burada da kale H sekiz var. Önce şah çekip kale H sekiz yaparsam E yediye gidiyor. Yani vezirle şah çekip sonra o yüzden direkt kale H sekiz yapmayı ümit ediyorum. Şimdi vezir C altı geldiği zaman belki o zaman vezir F sekiz ile vezir F altı arasında tercihte bulunmaya çalışabilirim. Vezir F sekiz, şah D yedi. Ve yine kaçmak istiyor. At F yedi oynarsam bu sefer belki at B yedi oynayabilir. O yüzden vezir F altı daha temiz olabilir şimdi. Vezir C, yani burası kazanç olmalı pek çok şekilde. Evet, rakibim terk etti haklı olarak. Çünkü burada vezir C altı, e, vezir F altı, at F yedi yeterli olacaktı. Oyunu inceleyelim. E, beyazlarla acaba e, bu setup'ı, atak setup'ını beğenen oyuncular olabilir mi düşüncesiyle Hem de makine analizini paylaşalım. Ee, belki daha hızlı kazançların olduğunu zannettiğimiz yerde daha hızlı kazanç elde edebileceğimizi tespit edebiliriz. Peki açılış sisteminden biraz bahsedelim. Ee, Sicilya savunmasının ana varyantlarından kaçınmak istedim. Niye kaçınmak istedim? Aslında bu bir açılış e, testi değil benim açımdan. O yüzden hemen taşları çıkmaya çalışıp merkez mücadelesine katılmaya çalıştım. E altı, D dört. Aslında bu C üç D dört aklınızda bulunsun arkadaşlar. Sicilya savunmasının e, bu fil B beşli varyantında at değil fil kapatırsa D yedi karesine önemli. Çünkü fil B beşten sonra at D yedi bir başka e, güzel hamle. Fil B beş, fil D yedi, C üç piyonumuzu istiyor. Kaleye bir, E altı, D dört aldı aldı. Bu pozisyonda rakibimiz eğer fil E yedi ile devam ederse öyle ya da böyle D beş yapmaya çalışması gerekecek bir durum oluyor. Çünkü beyaz D beş oynamak istiyor. Söz gelimi roktan sonra D beş oynayıp rakibimizi sorgulayabiliriz. Hani bu dünyanın sonu değil belki ama siyahın düşünmesi gereken bir şey. Hem kendisinin kötü fili var hem de beyazın alan üstünlüğü olacak. Ee, D beş, E beş, at E dört, at D iki, at C üçten de yapılabilir ve sanıyorum bu da geçerli bir varyant ama bu takdirde C dikeyinde bir geri kalmış piyon oynamak zorundayız. Çünkü erişilebilir bir piyon aynı zamanda bu. At B D iki, at D iki, fil D iki, fil E yedi, kale C bir önemli bir stratejik e, eleman bu C dikeyindeki kale. Çünkü hem rakibin karşı oyununu kesmeye çalışır ve kendisi C dikeyinde mücadeleye başlarken zaman zaman üçüncü yataydan hem D dört piyonunu koruyarak hem de az önce oyunda gösterdiğimiz gibi G üç veya H üç karelerine gitmeye çalışarak, hatta F üç karelerine gitmeye çalışarak kale asansörü dediğimiz unsuru gerçekleştiriyor. Rok A üç aslında kale C üçü hazırlayan da bir hamle. Fil B dört, at B dört bu tür şeylerden kaçınmak amacıyla kale F C sekiz. Siyahın bildiğim kadarıyla burada birden fazla savunma sistemi var. Kale F C sekiz, kale C üç ve B beş. Yanlış hatırlamıyorsam burada tabii kitaba da bakmam gerekiyor ama bu pozisyonda en önemli yaklaşımlardan bir tanesi fil D sekiz ile atın olduğu yerde mat olmaz hikayesini hazırlamaya çalışmak. Atı F beşe veya G altıya getirmek ve fil de aynı zamanda vezir kanadında özellikle D dört piyonuna başlatılacak ve devam ettirilecek saldırıyı desteklemek üzere gidecek. Kale C üç rakibim tabii ki normal bir şekilde benim nasıl E beşte piyonum varken şah kanadında atak yapmak istiyorsam o da vezir kanadında atak yapmaya çalışıyor. Piyon zincirinin gösterdiği yere doğru. Ben B dörtten kaçınmaya çalıştım. A beş, at G beş. Burada rakibim almadı ama almış olsaydı daha önce sözünü ettiğim fil F altı fikirlerini ve yine kale asansörü fikrini düşünmesi gerekecekti. Makineye göre bu daha iyi bir tercih. Ancak burada savunma yapmak hala gerçekten kolay değil.
Yine gördüğünüz gibi bu arada makinenin hemen söylemek gerekir ki atın olduğu yerde mat olmaz hikayesini desteklemek ve aynı zamanda C dikeyinde bir saldırıya başlamak için e, iki niyetle atını E yediye koymaya çalıştığını görüyoruz. Ancak at nerede konuşlanırsa konuşlansın beyazın piyon saldırılarına da hedef olabilir. O yüzden o kadar kolay olmadığını tekrar edeyim. Zaten beyaz e, eşit diyor şu anda. Az önce siyaha üstünlük veriyordu. Makine de yavaş yavaş anlayabiliyor. At H üç. Fikrimizi gerçekleştirdik. Vezirimizin çaprazını açtık. Kalenin asansörünü tamamlaması için üçüncü yatayı boşalttık. A dört, vezir G dört. Evet, burada emin olamamıştım hangisi daha iyi olur diye. Makine at F dört ile vezir G dört arasında gidip geliyor. Tamam, peki devam edelim. En azından yanlış karar vermediğimizi gördük. E bu pozisyonda kale F üçün doğru olduğunu söylüyor. Kale G üçte rakibi kale G sekiz oynatmaya çalışmak. Gerçi evet, şimdi karar değiştirdi sanırım. Kale G üç de geliyor aşağıdan. Dolayısıyla o kadar kötü hamle değil galiba. Aa, burada direkt fil H altı varmış. Fil H altı düşünmemiz lazım. Fil H altı ile neyi kaçırdım acaba? Fil H altı, şah H altı almıyor bile makine. Gördüğünüz gibi fil H altıya vezir E sekiz. Hesaplama tekniği çalışması olarak ben genelde hani makine bir hamle veriyorsa ve devamında e, bir şey söylemiyorsa sizin düşündüğünüz devam yoluyla ilgili orada hesap çalışabilirsiniz diyorum. Ama oyun sırasında görmedim. Şimdi de belki görmeyebilirim. Bakalım ne acaba niyeti makinenin. Fil H altı, şah H altı. Belki direkt at G beş oynamak istiyordur, bilmiyorum. Bakalım fil H altı, şah H altı, at G beş. Nasıl savunacak burayı? Şah G yedi. Yani şah G yedi yapmasa vezirle dalışa geçiyoruz. Ama burada görmem gereken hamle, evet, bunu görmem gerekiyor. Bunu anlayabilirdik belki ama maalesef ben at F yediyi görmedim. Evet, önemli kaçan bir fırsat olarak düşünebiliriz bunu. At F yedi, şah F yediden sonra şahın önündeki bütün duvarı yıktık. Fedayla ve vezir G sekiz mat yapacağız sonraki hamlede. Peki kale F üç, benimkisi daha rutin bir hamle. Fil F sekiz ve vezir H dört. Yine rutin bir hamle. Makineye göre at G beş yine yıkıcı bir fikirle daha iyi olabilirdi. Hatta almaması gerekirdi. F yediyi bırakması gerekirdi diyor. Zira alınırsa fil G beş. Buralarda hesap çalışmıyorum. Biraz hızlandırmaya çalışıyorum süreci. Ve şimdi fil G yedi oynarsa, ki makine fil G yedi vermiyor. Kale H üç böyle ve fil F altı. F altıya girecek piyonu ve vezir e, H dört, vezir H sekiz fikrini hazırlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu da kazanırdı. Vezir H dört, şah, şah G sekiz oynaması gerekiyor makineye göre. Yani en azından böyle oynayıp H altıyı bırakması gerekiyor ki bizim H altıyı almaktan çok daha iyi yapacak şeylerimiz var. Makineye göre F beş sürüşünü kesmek, bloke etmek. Meşhur feda. Nasılsa kale F altıyı koyduğun zaman fil de bunu hayatta alamayacak. Çünkü o fil şahı korumakla görevli tek taş. Bu arada E beşteki piyonun görevini her varyantta görüyoruz. Yani rakip taşlar savunmaya dönemiyor. Vezir H dört, at D sekiz ve fil H altı. Bunu en azından doğru yaptık makinenin gösterdiği şekilde. Fil H altı, at G beş ve kale H üç. İstila fikri, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi tam da hissettiğimiz de gibi ee, <laughs> daha erken kazanç varmış ve beceremedik daha erken kazanmayı ama sonuçta kombinezonu bulduk fil H altı ile. Devamında iyi bir savunma yoktu. O yüzden devamına da bakalım. Neyse ki Şah F sekiz aldık. Şah E yedi. Belki hatta makineye göre at H yedi daha iyiymiş ama tabii ki çok küçük farklar, nüanslar var. Vezir E sekiz, kale H sekiz. Veziri kaçmaya çalışsaydı birkaç hamlede büyük ihtimalle zor duruma düşecekti. Ben vezir F altı oynamayı tasarlamış. Sonra at F yedi diyecektim. Bunun da oldukça yıkıcı olduğu sezilebiliyor. Peki. İyi bir e, partiydi. Aslında Sicilya savunmasına karşı zorlanan arkadaşlar e, bu video ile ilgili belki kendilerine bir çalışma noktası, başlangıç noktası edinebilirler. Daha önceki fil B beşli videoları da izlemenizi öneririm. Moskova varyantı olarak isimlendirilen bu varyantı tüm Sicilya'dan çekinenlere, ana varyanta gidip tonla varyant ezberlemek istemeyenlere öneriyorum arkadaşlar. Umuyorum videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanmayı unutmayın. Ee, aslında bunu çok fazla söylemiyorum ama söylesem elbette iyi olacağını tahmin edebiliyorum. Bazen unutuyorum da. Benim videolarım çok az beğeniliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. E, istatistiki olarak anlayabildiğim kadarıyla. İzlenme sayıları fena olmasa bile beğeni sayıları çok düşük oluyor. Ve çok fazla önerilmiyor e, insanlara. Beni tanımayan insanlara önerilmiyor. O yüzden eğer hoşunuza gidiyorsa ve paylaşılmaya değer buluyorsanız paylaşabilirsiniz veya bunu yapmak istemiyorsanız beğen butonunu kullanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.